Aerius şurup ve tablet desloratadin içerir. Alerji ilacıdır. Antihistaminiktir. Hapşırma, burun akıntısı, göz ve burunda kaşıntı gibi alerji semptomlarını hafifletir. Cilt kızarıklığı ve kaşıntısı gibi ürtiker belirtilerine iyi gelir. Aerius şu durumların tedavisinde reçete edilebilir: alerjik rinit, saman nezlesi, polen alerjisi, ürtiker, kurdeşen, böcek ısırması nedeniyle gelişen alerji, bazı gıda alerjileri, egzemakon, kırmızı, kaşıntılı göz. Ürtiker gibi bir cilt alerjisi nedeniyle Aerius kullanıyorsanız ve tedavinin üçüncü gününde hala cildinizdeki kızarıklık veya kaşıntı geçmediyse doktorunuza danışın. Aerius uyku yapar mı? Antihistaminikler genel olarak uyku hali yaparlar. Ancak Deloday, desloratadin, uyku hali yapma riski diğer antihistaminiklerden daha düşüktür. Uyku hali yapmaz olarak bilinse de bazı insanlarda uyku hali yapabilir. Bu nedenle uyumadan önce bu ilacı almak ve bu ilacı aldıktan sonra bisiklet sürmek gibi dikkat gerektiren tehlikeli şeyler yapmamak daha akıllıcadır. Eczanelerden reçeteli ve reçetesiz alınabilen Aerius, genel olarak yetişkin ve iki yaş üzerindeki çocuklar için uygundur. Doktorunuz, iki yaşından büyük çocuklarda cilt alerjisi veya alerjik rinit varsa Aerius, desloratadin, reçete edebilir. Doktor gözetimiyle altı aydan büyük bebeklerde kullanabilir, ancak bazı insanlar için uygun değildir. Aşağıdakilerden birine sahipseniz Aerius, desloratadin, kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışın. Geçmişte loratadin, desloratadin veya diğer ilaçlara karşı alerjik reaksiyon gösterdiyseniz, böbrek veya karaciğer hastalığınız varsa, nöbet yaşamanıza neden olan epilepsi veya başka hastalığınız varsa, nadir bir hastalık olan porfiri hastalığınız varsa. Aerius nasıl ve ne zaman alınır? Aerius alırken normal şekilde yiyip içebilirsiniz. Aç veya tok alınabilir. Aerius beş miligram tableti daima bir bardak su, süt veya meyve suyu ile birlikte alınız. Ezmeyin veya çiğnemeyin. İlacınızı her gün yaklaşık aynı saatlerde alın. Tüm ilaçlar gibi Aerius de bazı insanlarda çeşitli yan etkilere neden olabilir. Bazıları, uykulu ve yorgun hissetmek, baş ağrısı, mide bulantısı, ağız kuruluğu, burun kanaması, boğaz ağrısı, ishal, baş dönmesi, ağrılı regle. Aerius şurup ya da tabletin yan etkileri sizi rahatsız ediyorsa veya geçmiyorsa doktorunuza veya eczacınıza danışın.